Birazcık geri alıp görebilirsiniz. Dikkatli bakarak üst tarafa. Tamam. Ben birazcık şuraya geçeyim çünkü bazı kişiler ittiriyor arkadaşlar. Squid Game'e hoş geldiniz. Bu birçok oyunun ilkidir. Kırmızı ışık, yeşil ışık. Diğer tarafa ulaşmayı başar ve güvende olacaksın. Bir saniye, nasıl ya? Oradaki adam nasıl gitti? Umarım ölür ya. Oradaki adam nasıl oraya kadar gitti? Bence kesin hile. Dur. Yoksa şu oyundaki Squid Game dizisini izleyenler bilir. Oyundaki yaşlı adam vardı ya işte orada o hile yapıyordu. Kelepçeli değildi ve kırmızı ışık yeşil ışık oyununda tam yeşile boyamamıştı ve o adam öldü. Tamam. Tam yeşil değildi bu, onun ölmemesi için bir idmendi. Bir şey daha var. Halat oyununda kelepçesi yoktu. Yani eğer takımı düşerse o bırakacaktı. Aa, geçtim. Şimdi ittirebilirim. Adam misket oyununda ölmüştü. Ama kurabiye oyununda şöyle bir şey var. Kurabiye oyununda eğer kurabiye kırsaydı Squid Game'deki biri ona kurabiyeyi verecekti gizlice. Bence böyle olacaktı. Arkadaşlar kardeşimin kusuruna bakmayın. Yeni uyandı. İyi hissediyor mu? Öldü mü? Arkadaşlar bir de ölünce benim gibi ince olanlar şey oluyor böyle. Yani bazıları kalın. Ama böyle oluyor sonra. Türkmüş bu. SLM yazalım. Türk olduğumu bilsinler. Ben de şunun kafasına tırmanayım bari. Artık ben oldum. Da.
Görünüşe göre tüm oyuncular sona kadar ulaştı veya öldü. Sıradaki oyun bal peteği. Kurabiye kazımaca. Şeker peteğine hoş geldiniz. Çizgileri takip ederek kurabiyeyi kesin. Kurabiye kırılırsa elenirsiniz. Bak umarım şemsiye gelmez. Yıldız geldi. Yıldız kötü. Yıldız kötü. En kolayı üçgen. Bana göre. Tamam. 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 Ay. Of be, yaptım. Öldürüyorlar. Bu ne yapmış? Tane şemsiye çıkmış. Allah rahmet eylesin. Sanırım yapacak ya da yapamayacak. Üstüne çıkarsam yapamaz. Yapamadı. Allah rahmet eylesin. Tamam. Herkes yaptı galiba. Sadece 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kişi yapamadı. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Al. Kırmızı ışık belirdi. Hadi şu kurabiyeleri görelim. Hala bu kaldı. Güvenli bir yere gideceğim. Kimseyi bulamayacağım çünkü burada kavga edeceğim. Dinlenme vakti geldi. Diğer oyuncular ile ittifak kurmanızı tavsiye edilir. Buradan daha basit oluyor. 3, 2, 1 hop. Tamam. Kimse gelemez. Sanırım. Karanlık olduğunda beni göremezlerse iyi. Ama bak buraya gelemezler işte. Buraya zar zor gelirler. Tamam, ben bunu ne olur ne olmaz alayım. Ama aha bak. Aa, ben aydınlık taraftayım. Değilim artık. O zaman en güçlü olan gece hayatta kalsın. Tamam. Tamam, sakin kal. 80 saniye dayan. Bir adam geliyor. Bana burada saldıramaz. Sanırım. İkinci rafta, üçüncü rafta falan kalınca onlar oraya çıkamıyor. Aa, çıkabiliyormuş. Kaç, kaç, kaç. Aa! Adam çıktı önüme. Tamam tamam tamam. Kaç, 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 kaç. Geliyor mu hala? Al.
Tamam. Tamam, 30 saniye kaldı. Halat çekme oyunu ve ondan sonra camdan atlama. Sonrasını bilmiyorum. Bilye oyunu da var ama onu görmedim. Galiba bilye oyunu olacak. Ya da olmayacak. Bence ben yukarı çıkayım. Niye aşağı iniyorum ki? 4, 3, 2, 1, 0. Hala kavga devam ediyor. Kaç kişi ölmüş? 2 kişi ölmüş. Ya da ben 2 kişi gördüm. 3, 4 falan. Welcome to Fluid Escape. In this game you will crack open obby falan filan. Neyse. Parkur yapacağız işte. Buraya Türkçe yazsaydınız ya. Parkurdan aşağı düşersek öleceğiz. Bol şans dedi galiba. Tamam. Bazıları düştü bile. Aynen ölüyoruz. Su var altta. 45 saniyemiz kaldı. Aa bak şurada. Şuradaki işarete gideceğiz. Hop. Hop. Neyse ki burada ittirme yok. Yoksa bayağı sıkıntıya girerdik. Tamam. Gel al şurayı. Şuraya girebiliyoruz mu? Giremiyoruz. Zaman kaybetmeyeyim. 112 saniye kaldı, 110. Sular gelmeye başladı bayağı. Tamam. Hop. Hop. Önümdeki adam düştü. Hop. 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 Tamam. Tamam. Merhaba Eymen.
Bak ben yemek.
Aferin sana. Arkadaşlar kardeşim, küçük kardeşim işte tatlılıklar yapıyor.
O 2 yaşında, 2,5 yaşında, yakında 3 olacak. Tamam. Biz parkuru bitirdik. Başka bir şey istemiyoruz. Aşağı düşersek ölürüz ha. 1, 2, 3, 4, 5 kişiyiz. Halat çekme oyununu ne yapacak bu? Bir kişi fazladan kalacak. O bir kişi bizden olsa iyi olur bence. Camdan atlama oyunu bayağı riskli. Ne oluyor? Ah tamam. Aha 3 kişi. Kaybettiniz, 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 kaybettiniz. Bol şans, en iyi takım kazansın. Biziz çünkü 3 kişiyiz. Hadi çekin la, hadi hadi bastırın uçakları, bastırın. La, hadi böyle iyi gidiyoruz. Bastırın uçaklarım. Bastırın, bastırın diyorum. Nasıl ya? Hayır nasıl? Hayır nasıl? Hadi. 13, 12, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Oh. Buna rağmen ayakta durabiliyor musunuz? Etkileyici. 4 kişi kaldık. O adam nasıl öldü? Ve biz çok kişiyken. Oğlum son anda tutundum. 5 kişiyiz. Ha eşit kişiymişiz. Adam öldü la. Atlayın. Tamam. Hop. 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 Neyse ki burada süre yok. Hop. Tamam. Atlasınıza. YouTuber'ım burada. Video çekiyoruz. Kazanmam lazım o yüzden. Helal sana. Ne artık adı neyse. Hop. Adam kendi az kalsın ölüyordu. Aa, ne oldu? 27 saniye varmış. Hop. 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 Atla. Atla.
Hadi ben şansıma güveniyorum. Ay ay ah, kurtuldum. Kurtuldum. Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Aynen bayağı düştü galiba. Görünüşe göre tüm oyuncular sona ulaştı veya düştü. Tekrar hoş geldin. Ne yapacağınızı biliyorsunuz. Güle güle. Aa, kazandık oyunu. Ne oluyor? İttirme geldi. Bilmiyorum ne yapacağımı. Ne oluyor lan? Aa, aha, sopa geldi. Hayır, bunu yenmem lazım. Tamam, ışıklar açıldı. Hadi. Gel buraya. Ölürsem bu oyun bitecek. Ya da ikimiz parayı bölüşüp mü gideceğiz? Alamazsa. Mantıklı. Parayı bölüşmek istemiyorum. Kendime almak istiyorum. 30 saniye. Evet arkadaşlar, ikinci part gelecek.